Ünye Müftüsü Vedat Başsan, yirmi iki Aralık Salı'yı çarşambaya bağlayan gece idrak edeceğimiz Mevlit Kandili münasebetiyle bir mesaj yayımladı.
Mevlid Kandili dediğiniz Hazreti Peygamber'in doğum yıl, yılı. Ee, tabi sadece bizim için değil, insanlık için Hazreti Peygamber'in doğması büyük bir rahmettir. Allah'ın insanlığa lütfudur. Ha yani doğum günleri, yıl e, tabi belli insanların ölüm, ölüm işte e, günleri neyse o günler önemli günler. E, çünkü bir takım insanlar var ki onlar nedir? Tarihe yön vermişlerdir. İnsanlığın hayatında önemli önemi e, önemi olan şahsiyetlerdir. Hazreti Peygamber de onlardan ve Allah'ın lütfu olan e, önemli şahsiyetlerden. E, çünkü İslam peygamberle beraber hayat bulmuştur. Çünkü İslam'ın rol model dediği şey Hazreti Peygamber'dir ki Allah da Kur'an'ında e, peygamber sizin için e, en güzel örnektir diyor. Biz tabi peygamberin doğuş, doğumu bizim için insanlığın doğumu olarak şey yapıyoruz. Ve bütün sadece Müslümanların değil, bütün insanlığın hayatındaki bir takım o yanlış hataların, kusurların olduğu ve peygamberden sonra, yani risalet dediğiniz bu peygamberlik göreviyle bunların artık yok olması gerektiği, insanlığın hayatında, insanlığın hayatında, sadece Müslümanlığın değil, Müslümanların değil, insanlığın hayatında olmaması gerektiği. Çünkü insan bizzat kerim bir varlıktır. Kerim, değerli bir varlık ki Kur'an da, İslam da aslında bu kerim varlığın yerini bir kez daha göstermeye yöneliktir. O yüzden peygamber olmadıkça peygamberin getirdiği Kur'an ve Kur'an'ı açıklayan o hadis dediğiniz mesajlarını hayata dahil etmediğiniz müddetçe insanlığın o kerim olan, değerli olan insanın yerini şey yapamazsınız ki, bulamazsınız ve hakkını da teslim edemezsiniz. O açıdan peygamber bizim aynen ekmek su gibi, hava gibi bizim ihtiyaç duyduğumuz örnek bir insan. Onun yani getirdiği mesajlar bizim için, Müslümanlar için çok gerekli. Müslüman olmayan insanlık için de, yani gayrimüslim dediğimiz Müslüman olmayan insanlık için de onun getirdiği mesajlar çok önemli. Sadece çünkü sadece Müslümanlara değil, insanlığa, insana hitap ediyor çünkü Allah. Kur'an'da ve peygamberin hadislerinde. Peygamberi anlayalım, peygamberi okuyalım ve peygamberin yolunda olabilmek için gayret sarf edelim diyorum.